Herkese merhaba arkadaşlar. Motoseans'tasınız. Ben Metin Saygılı. Ee, bu videoya farklı bir giriş yapmak istedim. Bugün birazcık ortalık kalabalık, kendime sakin bir yer bulamadım. Ben de Karaköy'e bir kahve içmeye geldim. Hem kahvemi içeyim hem de birazcık yeni konuğumuzdan bahsedelim. Bugünkü konuğumuz Husqvarna'nın Svartpilen iki yüz elli modeli. Şurada solda gördüğünüz arkadaş. Husqvarna aslında çok bilinmese de bayağı köklü bir marka. Hatta buna kimileri İsveç çakısı derler. Tabii ki şu an bu markaya K T M can vermiş durumda. Ama kökenleri bin altı yüzlü yıllara dayanıyor. Geçmişte, e, silah fabrikası olarak kurulan bir şirket aradan yıllar geçtikten sonra bin dokuz yüz üç yılı, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz üç yılında ilk defa motosiklet üretmeye başladı. Sonrasında aradan biraz müddet geçtikten sonra Cagiva markası, e, Husqvarna'yı satın alıyor ve üretimi İtalya'ya döndürüyor. Ama satışlardan, e, istedikleri performans alamayınca sonrasında tekrardan iki bin yedi yılında Husqvarna'yı B M W satın alıyor. Bir süre B M W'de Ar-Ge çalışmaları devam ettikten sonra yine el değiştiriyor. iki bin on üç yılında ise markayı K T M devralıyor. Ama K T M kendi bünyesine dahil etmiyor. K T M'nin de içinde bulunduğu Pierer Mobility adlı bir şirket var. O zamanlar K T M'nin C E O'su Stephen Pierer bu markayı K T M'nin bünyesine almak yerine Husqvarna markasını ayrı bir marka, ayrı bir evlat gibi K T M ile birlikte aynı teknolojiyi kullansalar bile tasarım ve imaj anlamında farklı yollar izliyorlar. Şu an baktığımızda bu motor Husqvarna'nın o asil geçmişini ve enteresan tasarımını koruyor. Aynı zamanda bir K T M motosiklet gibi çevik ve performanslı bir motor. Tasarım komponentlerine baktığımızda genel olarak çok fütüristik, diğer motorlardan farklı bir tasarım izlenmiş ama temelde bir scrambler tarzı bir motosiklet diyebiliriz bu motora. Ve Türkiye'de kesinlikle ben değerinin bilinmediğini düşünüyorum. Yani K T M nispeten birazcık daha tercih edilmeye, tanınmaya başladı ama Husqvarna K T M ile birebir aynı kalitede, aynı parçalar, aynı blok, aynı amortisör, aynı şaseyi kullanmasına rağmen günümüzde hala çok az biliniyor ve çok az tercih edilen, piyasası da henüz hala tam oturmamış bir motor. Duyuru videosunda ikinci el piyasasında alınabilecek en fiyat performans motorlardan birisi olduğunu söylemiştim. Neden bunu söyledim? Çünkü K T M kalitesinde bir motora biniyorsunuz, her ne kadar Hindistan üretimi olsa da. Ama K T M'den çok daha ucuza alıyorsunuz ve gerçekten üstündeki teknoloji, performansı şu an günümüzdeki pek çok motorda yok. Yani şu an fiyatlarına baktığınız zaman ikinci el sarı sitede fiyatlara baktığımızda böyle yüz seksen, yüz doksan, maksimum iki yüz bin lira bandında geziyor ikinci el temiz olan modelleri. Bu fiyata siz iki yüz elli C C hacminde tek silindirli, şu an piyasadaki tek silindirli motorların pek çoğundan güçlü, yani otuz beygir güç veriyor ve torku da gayet yerinde bir motor. Beraberinde Quick Shifter'ı var. Quick Shifter'la birlikte yol bilgisayarında E, A B S'yi kapatabildiğiniz, telefonunu bağlayabildiğiniz, soldaki kütük üzerinden telefonunuzu açıp kapatabildiğiniz, müziğinizi değiştirebildiğiniz çok güzel bir sistem kurmuşlar. Zaten motor teknolojisine girmeye gerek yok. Yani K T M neyse Husqvarna'da aslında o. dört yüz bir modelinde Duke üç doksandan tanıdığımız blok var. E, Svartpilen sekiz yüz birde yedi doksandaki bloğun aynısı var. E, bu Svartpilen iki yüz elli, bunda da Duke iki yüz ellideki yeni blok var. Henüz bilinir herhangi bir kroniği, büyük bir arızası olmayan blok kullanılıyor. Husqvarna'nın tasarım ekibi üç, üç madde ile aslında motorlarını özetlemiş. Yani daha doğrusu tasarım algısını özetlemiş durumda. Diyor ki sadelik gösterişten daha değerlidir. Her şeyin bir amacı olmalıdır. Güzellik işlevden doğar. Husqvarna bu mantaliteyle tasarlanmış, bu şekilde üretilmiş bir motosiklet. Mühendislerin ve tasarımcıların dediğine göre motorun üstünde işlevsiz hiçbir parça yok. Motorun üstüne koyduğumuz her parçanın bir işlevi var. Tam olarak bir İsveç kafası. Aslında şu an Avusturya menşeli bir motor baktığınız zaman. Ama markanın kökenini, geçmişini ve imajını koruyarak yoluna devam ediyorlar. Neyse, Husqvarna'nın tarihinden bahsettik. Kısaca teknik özelliklerini özet geçerek sürüşe geçmek istiyorum. Motorumuz tek silindirli, sıvı soğutmalı, iki yüz elli cc hacminde, yaklaşık otuz otuz bir beygir civarında ve yirmi dört Newton metre civarı bir tork veriyor. Motorun performansı şehir içi kullanımında bence gayet yeterli ve gayet tatmin ediyor. E, titreşim var mı derseniz açıkçası bundan önce Duke iki yüz elli kullanmıştım. Eski kasa Duke iki yüz elli kullanmıştım. Ona kıyasla bu motoru değerlendirdiğimde motorda titreşim inanılmaz derecede azalmış durumda. Amortisörlere gelecek olursak White Power Apex süspansiyonlar var. Genel olarak süspansiyonların performansını ben beğendim. Başlangıç seviyesi herhangi bir ayar bulunmayan amortisörler. Fakat ben gayet memnun kaldım. Zaten bu motorla da böyle diz dirsek virajlarda koşturacağınızı zannetmiyorum. Ama üstünde dişli lastikler var. Ama oldu ki ben buna yol lastiği takıp abi viraj koşturacağım derseniz sizi de mutsuz edeceğini düşünmüyorum. Zaten önde ve arkada A B S standart olarak geliyor. Kadrana gelecek olursak önde beş inçlik bir kadranımız var. E, dört yüz bir modelinde inanılmaz böyle ko-, çok güzel renkli, animasyonlu bir kadran vardı. Ne yazık ki burada böyle siyah beyaz gri renkli bir ekranımız var. İçeride ihtiyacınız olan pek çok veri var. Motorun ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi, kaç kilometrede, işte bakımı geldi mi gitti mi? Ya motorun ekranında her şey var ya. Motor teknoloji anlamında herhangi bir motordan geri kalmayı bırakın, çok daha bence teknoloji anlamında ileride bir motor. Motorun parçaları birazcık pahalı. Ama periyodik bakımları pahalı değil. Bak onu söyleyeyim. Yağını suyunu değiştireceksin, balatasını değiştireceksin falan. Motorun dezavantajlarına bakacak olursak neden satılmıyor, neden tercih edilmiyor? Bir piyasası yok abi. Bizim Türk milleti al sat yapmayı sever. E, motor aldıktan sonra muhtemelen zarar edeceksin. Yani sıfır alırsan büyük zarar edeceksin. İkinci el alırsan da O dönemki Türkiye koşullarına göre ya aldığın fiyata satarsın ya da biraz altına satarsın. Ama sıfır alırsan muhtemelen e, hatır sayılır bir zarar edeceksin yani. Bunu göz önünde bulundurarak aldım motoru.
Motorun üstüne bindik. Şimdi burada çok enteresan bir depo var. Aynı zamanda burada gördüğünüz bu deponun üstündeki plastik parça çanta gibi çeşitli aksesuarların takıldığını söylüyorlar. Sol kütükte bir sürü tuş görüyoruz. Buradan menü, sinyal, korna ve dörtlüleri yakabiliyoruz. Sağda da klasik kill switch'imiz, marş tuşumuz falan var. Bu sol e, işaret parmağımızda aynı zamanda selektörü ileriye doğru iktirdiğinizde uzun farlarımız yanıyor. Şimdi kontağımızı açalım. Bir selamlama oldu ekranda. Şimdi ekranda neler olduğunu kısaca göstereyim size. Tam şöyle bir devir göstergemiz var sol tarafta. Ortasında vitesi görüyoruz. Solunda A B S'nin açık veya kapalı olduğunu, yani arka A B S'nin açık veya kapalı olduğu. Onun yanında hararet göstergemiz var. Burada low yazıyor. Motor ısınınca da burada ok yazmaya başlıyor. Ama motor kaç derece diye görmek isterseniz işin en civcivli kısmı şu sağda gördüğünüz ekran. Aslında motorla ilgili bütün parametreleri şu devirin sağındaki o kare kutucuğun içinden yönetebiliyorsunuz. Soldan tuşa basıyorum, menüye girdim. Burada A B S, Bike Info. Bike Info'da mesela şu an diyor ki otuz dokuz derece motor sıcaklığı diyor. Akü voltajı, işte içindeki yakıtla kaç kilometre gidebildiğin, motorun şu anki total kilometresi, servis gibi detaylar var. Trip bir, Trip ikiye buradan müdahale edebiliyoruz. Navigasyon seçeneği var. Navigasyonu hiç kullanmadım. Yani şöyle, muhtemelen telefonunuzu bağlıyorsunuz. Girdiğiniz konuma işte yüz metre sonra sağa dön, sola dön gibi burada yazılar çıkıyor diye tahmin ediyorum ama hiç kullanmadım. Audio kısmına girdiğimizde bu motorda en sevdiğim özelliklerden birisi de audio player. Telefonunuzdaki müziği, e, şu soldaki tuş yardımıyla değiştirebiliyorsunuz. Sesini açıp kısabiliyorsunuz. Aynı zamanda arama geldiğinde, e, buradan açabiliyorsunuz ya da reddedebiliyorsunuz. Bu olaylar çok güzel ama genel olarak kadranımız böyle. Öncelikle motorun oturuş pozisyonu inanılmaz rahat. Ee, selesi düz olduğu için öne veya arkaya doğru bir eğiminiz yok. Motorun dengesi müthiş, inanılmaz hafif hissettiriyor. Gerçekten böyle yönlendirmesi çok kolay. Hatta şöyle biraz hızlanalım. Abi gayet iyi. Şu amortisörlerin konforuna bir bakalım. Şuradan biraz sert geçeceğim. Amortisörler de gayet iyi. Hop, yolda şöyle bir şey gördünüz abi. Ya ben Scrambler'a binmiyor muyum? Hop hop. Şöyle beğendiğin araziye gir abi. Şu an çamura girmiyorum. Motoru o kadar kirletmek istemiyorum ama gördüğünüz gibi Scrambler dediğimiz olay bu. Üzerindeki bu dişli lastikler işte bunun gibi <laughs> böyle kafanıza estiğinizde rotayı birdenbire araziye çevirebileceğiniz anlamına geliyor. Ortamların serseri çocuğu arada offroad yapmak isterse tam olarak bir offroad altyapısı olmasa da bu üstündeki dişli lastiklerle hafif araziye girebilirsiniz. Şimdi motorumuz otuz otuz bir beygir dedik. yirmi sekiz Newton metre tork vardı yanlış hatırlamıyorsam. Motorda quick shifter'ımız var. Quick shifter'ı hemen sizinle şöyle şurada bir hızlanma çekelim. Durdum.
Evet. Şimdi bu sıfır yüz denemesinde hem quick shifter'ı hem de motorun performansını az buçuk görmüş olduk. Ben yine tatlı tatlı sürmeye devam edip birazcık motordan bahsetmeye devam edeceğim. Hiç acaba döner miyim dönemez miyim? Hani şöyle kontrayı verdiğiniz anda fazlasıyla size cevap veriyor. Amortisörler birazcık yumuşak gibi gelmişti bana ilk bindiğimde. Ama beni hiç virajlarda korkutmadı. Frenleri deneyecek olursak arkamdan bir araç gelmiyor. Şurada bir frenler de gayet iyi. Ama üstündeki lastikleri dipnot olarak düşeyim. Üstünde abi e, sanırsam M D F marka e, ucuz lastikler var. Yani sert hamurlu, çok iyi yol tutmuyor. Islakta filan ne yapacağını hiç kestiremiyorum. Kuruda da çok iyi olduğu söylenemez. Motor aldıktan sonra eğer durumunuz el veriyorsa güzel bir lastik takmanızı öneririm. Lastik konusuna gelecek olursak Svartpilen dört yüz birde çok güzel lastikler var. Onda da dişli lastikler var fakat e, markasını şu an hatırlamıyorum. Gayet güzel, hani orta ayar, viraja da gelen, yola da gelen, araziye de gelen çok güzel bir lastik var. Bundaki lastikler ne yazık ki o lastiklerden değil. Bu motorun quick shifter'ının çok iyi çalışmadığını söylüyorlar. Aslında şöyle, gayet iyi çalışıyor. E, vites geçişleri birazcık kemikli. Hani böyle pedala, vites pedalına sağlam basmanızı istiyor. Birazcık böyle tedirgin veya kararsız basarsanız vitesler arada kalabiliyor. Yani böyle iki ile üç arasında, beş ile altı arasında, e, vites kaçırma gibi durumlar söz konusu. Ayrıca quick shifter alt devirlerde çok iyi çalışmıyor abi. Yani birazcık yüksek devir istiyor. Yani şu an düşürürken sıkıntı yok ama yükseltirken hani üç bin dört bin devirlerde vites yükseltmeye çalışırsanız hem birazcık silkeliyor hem de birazcık zor geçiyor. Ama böyle altı yedi bin devirlerde atarsanız, yani yük-, şöyle göstereyim. Elim boşta. Bu şekilde, e, ivmelenirken gazı kapatmadan vites attığınızda gayet güzel geçiyor. Şıkır şıkır geçiyor. Aa, bak şurada ne var? Scrambler'ımız var. E bir bakmayalım mı şuraya ne var ne yok. Burada biraz köpkeler var galiba. Ama bunun gibi yollar için gayet iyi. Bir de burada arka A B S'yi kapatacaksın. Yanlaya yanlaya gezeceksin. Şu an tabi burası özel mülk olabilir. Çok burada takılmayacağım. Hop. Şuraya gitsek mi? Neyse, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ben sonra buraya tekrar gelirim. Arazide beni hiç korkutmadı. Üstündeki dişli lastikler asfalta çok iyi tutmasa da böyle yumuşak zeminlerde iş görüyor diyebilirim.
Neyse abi, motoru özet geçmem gerekirse iki yüz elli C C bir motora göre gayet iyi gidiyor. Bunun beraberinde quick shifter'ımız var. Çat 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 debriyaja basmadan gaz açıkken vites yükseltiyoruz. Aynı zamanda aşağı yönlü düşürebiliyoruz. Bu da mükemmel. Frenlerimiz, Bybre frenlerimiz var. Üstüne eğer güzel bir lastik takarsan bu frenler gayet işini görür. Çok iyi değil ama iyi tarafta. Frenlerimiz iyi tarafta. Zaten K T M ve Husqvarna genel olarak zaten biliyorsunuz K T M ve Husqvarna tarafı fren konusunda motorlarında olabildiğince iyi frenler kullanıyor. Malzeme kalitesi, işçiliği gayet iyi. Sadece şu öndeki kadranın kadranda hafif bir yamukluk var. Böyle hafif, e, sola yatık gibi duruyor. O gözüme çok takıldı. Ee, onu bir servise sormak lazım. Belki arkasındaki vidaları gevşetip onu böyle tam dümdüz şekilde düzeltebiliyoruzdur. Ama onun dışında motora baktığımda şöyle, e, kesişim noktalarında üstündeki plastik kalitesi vesaire her şey gayet kaliteli duruyor. Motor ucuz bir motor gibi hissettirmiyor. Onun dışında yol bilgisayarımda ihtiyacım olan olmayan her şey var. Sadece keşke renkli bir ekranımız olsa burada dört yüz bir modelinde olduğu gibi. Ben motoru çok beğendim. Motorun top speed'ini soracak olursanız abi yüz elli beşleri falan gördüm. Eğer, e, imkanım olursa otobandayken onun görüntülerini de buraya koyarım. Ama dediğim gibi bir önceki kasaya kıyasla titreşim inanılmaz azalmış. Şehir içinde, düşük süratlerde, orta devirlerde filan titreşimi bayağı azaltmışlar. E, şu an üstündeki titreşim tek silindirli bir motor titreşimi, yani o kadar da olsun. Yakıt tüketimini soracak olursanız ben biraz bu test sürecinde motoru sıkıştırdım. Yani gazlaya gazlaya sürdüm. Şu an benim ortalama yakıt tüketimim üç nokta sekiz litre gözüküyor. Ama bunu böyle üç nokta iki, üç nokta birlere çekmek çok mümkün. Vallahi arkadaşlar ya diyecek çok şey var ama ben bu motordan çok keyif aldım. Özellikle bu yuvarlak farlı motorları çok, e, sevmezdim ama yani bu, bu enteresan depo tasarımı, sürüş hissiyatı filan beni çok yakaladı. Yani acayip hoşuma gitti.
Neyse, yol videolarını izlediniz. Ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Yeni videolar gelecek. Görüşmek üzere.